İstanbul'da Semih Çelik isimli erkeğin Ayşenur Halil ve İkbal Uzuner'i yarım saat aralıklarla öldürmesine yönelik tepkiler sürerken Çelik'in annesi konuştu. Oğlu için çok çabaladığını ama sonuç alamadığını söyleyen anne, İkbal Uzuner'in ailesini de uyardığını anlattı. Sabahta yer alan habere göre anne yaptığı açıklamada, "Ben pandemi sürecinde oğlumu kaybettim. Defalarca hastaneye götürdüm. Doktor doktor gezdirdim. Hepsi kayıtlarda vardır. İyi bu çocuk ergenlik psikolojisi dediler. Oğlumun durumunu fark edince ben İkbal'in ailesine dedim. Kızınızı uzak tutun, götürün, kızı izinizi kaybettirin dedim" ifadelerine yer verdi. Ben bir anneyim. Kim ister evladı böyle bir olaya karışsın? Gencecik manken gibi kızlar toprak oldu. Keşke kendine zarar verseydi, kızlara bir zarar vermeseydi diyerek gözyaşları içerisinde konuşan anne, ben evladım için çok mücadele ettim. Hastanelere götürdüm. Kendine zarar vermeye kalktığında doktora götürdüm. Bir şeyi yok dediler. Eve ambulans çağırdım. Bunun ambulanslık durumu yok dediler. Ben çırpındım, yandım, bağırdım ama oğlumu iyileştiremedim ifadelerini kullandı. Olay günü Semih beni görüntülü olarak aradı diyen anne, oğlum ne yapıyorsun, nasılsın dedim. Anne iyiyim, Ayşenur yanımda, şimdi lavaboda, çekiniyor ekrana girmek istemiyor dedi. Biraz sağdan soldan sohbet ettik, kapattı. Hiçbir anormallik sezmedim. Oğluma ne olduysa pandemi sonrası madde kullanımında oldu sözlerini kullandı. İkbal ile sürekli o surlarda buluşurlardı diyen anne, Semih'le İkbal'in buluşma mekanı zaten surlardı. Onlar sürekli orada buluşuyorlardı. İkbal ile bağlantılarını bir türlü kesmediler. O da Semih'i bırakamıyordu. Ben de bir anneyim, ben ister miyim bir annenin önüne evladının kafası atılsın diye anlattı. Odasında sürekli çizimler yapardı diyen anne. Ama ben öyle kötü çizimlere denk gelmedim. Ben ilk kez gördüm öyle bir çizimi. Sürekli tabiat çizerdi. Bazen kadın resimleri çizerdi. Bana gösterirdi. Oğlum insanlarla konuşmasını bilen, boş konuşmayan biriydi. Donanımlı, okumayı seven bir çocuktu. Kasap olarak işe girdiğinde biraz parası oldu. Muhtemelen o dönemde de madde kullanıyordu. Onun dışında benim verdiğim harçlıklarla geçinirdi. O parayla madde alması mümkün değil diye konuştu. Öte yandan Semih Çelik'in kasap olarak çalıştığı firmaya da Milliyet ulaştı. Firmanın üç ay kadar önce isim değişikliğine gittiği öğrenilirken eski çalışma arkadaşı Milliyet'e konuştu. Semih iki sene önce yaklaşık beş ay kadar çalıştı. Sosyal, biraz marjinal bir çocuktu. Çok konuşmazdı ama içine kapanık değildi. Elektrikli bisikletle işe gidip geliyordu. Saygısız değildi. Kasabın arka tarafında çalışıyordu çırak olarak. Etleri hazırlıyordu. İşini iyi yapıyordu. Benim gözlemlediğim kadar psikopat bir ruh hali yoktu. Psikolojik tedavi gördüğünü sonradan öğrendim.